Yalnız bu oyun yirmi otuz gigabayt falan he. Bayağı kapsamlı duruyor. Bunu bir deneyelim. Acaba oyun nasıl? Ada genelindeki işverenlere hizmetlerinizi sunabilirsiniz. Yerlerini keşfederek bulabilirsiniz diyor. Ama böyle oyunları Türkçe yapmaları bayağı iyi oluyor ya. Çünkü oyunun fragmanına bakmıştım. Diyalog miyalog vardı. Mesela hikayesi var. Merhum amcanız bu adaya taşınmanız şartıyla size bir ada bıraktı. Şey araba bıraktı. Oha, düşünsene <laughs> araba şey ada bırakıyor. Ayrıca hizmetlerinizi bir sürücü olarak teklif etmeniz tavsiye edildi. Yatacak bir yer, yemek ve içecek bulmanızın yanı sıra eğlence de bulmanız gerekecek. Oyunu oynamaya dair ipuçları için yardım menüsünü ziyaret edin. Amcamız bize araba bırakmış yani. Burası mı? Ha, limana geldik. Akrabanızla konuşun. Vay, selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan? Kuzen.
You're finally here.
Nasılsın?
This is my dad's old car.
Ha bir dakika. Kameramın yerini değiştireyim. Bu niye böyle kasıyor? Evet. Nihayet buradasınız. Bu babamın eski arabası.
Awesome.
Bir dakika dur. Oyunun ayarlarını düşüreceğim. Recep İvedik'in arabası ya direkt. Ver anahtarı kuzen.
First, let's find you a room. I know a place. Drive out of the harbor, then hang a right at the next three intersections, go straight through the covered bridge, then turn left at the next two intersections.
Tamam kuzen.
Let's go.
Kapat kapıyı şimdi. Arabayı sürmek için direksiyon kolonuna bakın.
Dad loved to drive manual, but if you are more comfortable with an automatic, I know a guy selling one for cheap.
Kuzen susacağım mı?
His name is Eddie and he works at the mechanic shop in Pontchartrain.
Kuzenle gideceğiz şimdi. Age of History biliyorum ya. Ama oynamadım. Arabayı vitesi takma...
Pontchartrain has a real estate office too when you are ready to buy a house.
Ya kuzen sussana. Alo.
There's also a racetrack there where you might be able to earn some money if you're quick enough.
Kuzen susacağım mı? Şimdi dur.
If you damage your car, you can get it fixed at a mechanic's shop. You can find those in Blackridge, Pontchartrain, South Broughton, and Westport.
Kuzen.
The South Broughton garage can also build a car for you if you bring them parts.
Ya şu an ne diyorsun hiç takmıyorum bile ya. Bir dur. Bir sus.
If I were you, I would visit the driving school in Samuelton to see about getting the B, C, or D license.
Her yerden bir ipucu çıkıyor. Oğlum bir dur lan.
Then there's a lot more businesses around the island where you could work.
Bana bile bakmıyor. Ya burada tutorial veriyordu, konuştu bak.
You're probably going to want a bank account.
Sus artık, sus.
The only branch on the island is in Blackridge next to the gas station.
Ha, sus ya. Kuzen. Gideceğim şimdi buradan. Bırakın beni. Heh, ne yapıyoruz abi? Nasıl çalıştırıyoruz? O, oyunu söyle bana. Haritayı mail açıyormuşuz. Buraya gideceğiz. Tamam.
E, motele sürün. Araç ateşleme sistemiyle etki- etkileşime girerek sürüş moduna geç. Hah, geçtik. Şimdi. Ee, debriyajı... Aa, debriyajı da kontrol ediyoruz. Oha, çok iyi. Aleykümselam. Debriyaja bastım. Nerede? K ile mi? Çalıştırdım. Vites nasıl atacağım? Bir dakika, vites atmam lazım. Ha böyle. Oha, çok iyi. Vites bir. Debriyajı bırak, gaza bas. Hadi bakalım. Ha bir dakika, el freni nasıl indireceğiz? İndirdim. Oha, bayağıymış lan oyun. Kuzen ne yaptın kuzen? Buradan mı gidiyoruz? Taktım ikiye. Debriyaja basmadan taktım yalnız. Yamulttuk arabayı. Sakin sakin. Kuzen doğru gidiyor muyum? Vites bire çek. Bir dakika, nereden gideceğim? İşaretleyemiyor muyum? İşaretleyemiyorum. Dur bakayım. Car dealership'in oradan galiba. Kuzen at ağırlık yapıyor, araba çöker ne oğlum? <laughs> Yoldan abi. Buradan galiba. Boom. iki. Bak şimdi. Debriyaj üç. Yavaş yavaş taklaya gelmeyelim. Sakin, sakin. Düşür vitesi. Samuelton nerede ya? Ha, kesin yanlış gidiyorum ha. Yalnız bu oyunu direksiyonla oynayacaksın bak. Şey sistemi de var ya, debriyaj sistemi. Aynı yere geri geldim. Şöyle park alanından falan. Kuzen nasıl? Nasıl geziyoruz? Yaslansana arkana.
Sonra buradan gideyim bakayım. <laughs> Kuzenin de obez ne oğlum? <laughs> Tak üçe. Ya haritada... Ha bir dakika. Nereye gidiyorduk? Samuelton. Samuelton düz gidiş. Şuradan. Gelen var mı? Eyvah. Tır ezecek bizi. Kaç kaç kaç. Samuelton buradan. Bu ne lan? Yol yok burada. Tak geri. Samuelton buradan ilerideymiş. Hemen debriyaj. Taktık bire devam. Kırmızı ışıkta da geçerim. Kuzen görüyorsun. Samuelton nerede? Sağda. Buradan sağa doğru. Ulan kesin bir yerde patlayacağız ha. Kaza yapacağız öküz gibi. Yavaş yavaş <laughs> yavaş. Samuelton nerede? Sağ. Tır bekleme yapma. Senin bekleyeceğiz koca gün. Ben buradan akarım. Tak dörde. Of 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 yavaş yavaş. At beşe. Ne oluyor lan? Yoldan çıkıyoruz. Bir dakika. Samuelton nerede abi? Ee, biz neredeyiz şu an? Ha, buradan sol tamam. Taktım bire. Oyunu bence bayağı şey yapmışlar bak. Bu vites mekaniği falan yapmışlar ya. Herhalde ileri doğru iyi araba alıp otomatik vitese falan da geçebileceğiz.
We're almost there. See that big motel sign on the right? Turn into that parking lot.
Sağdaki motel. Burada park etme yeri nerede? Ha şurada. Biraz yamuk yamuk yerlerden gittik de. Dur şimdi şuraya park edelim.
Okay, I'm gonna let you be.
Tamam.
If you need a job, talk to people around the island.
Nasıl stop ediyorum? K ile.
Almost every town has at least one business looking for Drivers. I'm sure the Chinese restaurant needs a delivery driver because Missus Chan's son just left for college.
Yok kuzenimiz kız ya.
Have fun, bye.
He, şoföre ihtiyaçları varsa şoförlük yapacağız. Şş, kuzen kitle kapıyı ha. Anahtar bende gerçi de. Çalmasınlar canım arabayı. Kuzen? Kuzen? Ne oluyor oğlum? Paranormal oyunlar. Çalışma günlüğünü görüntüle. Toros'a benziyor araba. Ha böyle çalışabiliyoruz işçi olarak. Oha ne kadar kapsamlı. A sınıfı ehliyetimiz var şu an. Selamun aleyküm. Abla nasılsın?
Can I help you?
Size nasıl yardımcı olabilirim? Ee, adınız nedir?
My name is Alice. Can I help you?
Alice.
Okay, bye.
Şoföre ihtiyacınız var mı? Lisans yok.
Can I help you? Your room is number one. Glad you decided to stay with us.
Oda numaramız bir. Oda nerede? Burada değil. Kuzen öbür dünyaya selam vermeye gitti. <laughs> Oda bir. Ha burası bizim oda. Alo. Arayacak kimsemiz yok tabi. Televizyonda var mı bir şeyler? Ne kadar iğrenç televizyon ya. Abi Çin restoranı nerede? Oradaki kadına şey vereceğiz. Kartı ver diyor. Çin restoranı nerede ki? Ha burada. Oraya nasıl gideriz? Şu yoldan sağ yapacağız sonra solda. Tamam. Bu araba bizim mi? Değil. Dur o zaman atlayacağız arabayı bir daha. Yine abicim. Tamam. Heh. Tak geri vitese.
Korkuya devam edebiliriz. Oyun Vigil'den daha korkunç. <laughs> Harbi ya. O oyunun potansiyelini harcamışlar. Buradan sağ yapacağız şimdi. Kral ben sizi beklemem yalnız ha. Bak önünüzden şöyle drift ataraktan falan atamadım da. Bu yolun sonundan sol yapacağız. Hop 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 yavaş. Hayır hayır. Ne oldu, öldük mü? Arabada bir şey yok herhalde. Hasarı arttı sadece. Çek el frenini. Tamam in şuradan. Bırak beni. Çıkayım. Heh. Arabanın önüne atlıyordum ha. Ee, missus Chen. Sen misin?
Welcome, table for one.
Yok. Ee, şoföre ihtiyacınız var mı?
Oh, also, we need help with the deliveries. I call you soon.
Ha, yakında arayacakmış. Tamam, eve geri döneceğiz şimdi. İş arıyoruz. Şoförlük yapacağız. Tak bire. Yallah şoför yallah. Bizim arabanın hasar attı ya. Onu nasıl yapacağız? Tamir etmek lazım. <laughs> Batur kaza. Şurada virajı alamıyormuşum değil mi? Yavaş yavaş. Eve gidelim bir uyuyalım. Oyun çok kapsamlıymış yalnız ha. Ben bunu yayın harici falan da oynarım. Çek el frenini. Ben kaçar usta. Bir bizim yer.
Saat kaç şu an? Ha tamam, uyuduk. Magandalık mı yapalım? Dur be, daha işimiz yok. Biraz güzel arabalar alalım da. Bundan sonra F NAF mı? Bakarız. Böyle mi uyuyoruz abi? Gökyüzüne ışınlandık. Astral seyahate geçtik ha. E bu kadından haber yok hala. Su var mı su?
Can I help you?
Abla. Susadık. Neyse boş ver.
Okay, bye.
Ha, buradan alabiliyor muyum? İçeyim. Kahvemi ver. Su yerine kahve içiyoruz ya. Biraz da kola içelim. Yemek de yiyelim. He. Bu kartı verdik ya ablaya. Onun bizi araması lazım. İş yapacağız. Nasıl yapacağım bunu? on üç ile yirmi bir arası. Tamam abla. Ablanın oraya geri mi gitsek acaba? Galiba ablanın oraya geri gideceğiz. Dur bakayım. Yolu biliyoruz artık. İleriden sağ, sonra bir daha sağ. Araba galerisinde araba çalak bir şey olmaz ne demek oğlum? altı yüz dolarımız var. Biz önce bir kaza falan yapmayalım da. Az önce direğe tosladık. Yine aynı yerde aynı kaza yapıyormuşum. Tak beşe. Eyvah, dur burası sıkıntı. Yavaş git burada. Ha bu araba. Kullanacağımız araba bu.
Çek el frenini. Unutmayalım da şimdi geri bir geleceğiz, araba yok. <laughs> Şu karşıda bir yere çarpacak. Abla ben geldim. Çalışmaya hazırım.
Welcome, table for one.
Ee?
I'm Dorothy.
Aa, bu değil, bir dakika. O abla nerede? Burada bir abla vardı. Oğlum bu arabayı nasıl kullanacağım ben? Saat kaç şu an? on üç ile yirmi bir arası diyor. Ablaya saati mi sorsak? Abi seni işten atmışlar ne oğlum? Daire başladık dur. Abla saat kaç?
Welcome, table. Okay, see you.
Boş ver, hoşça kal. Saati bilen yok mu burada? Bütün tuşlara basıyorum. Yok, saat bilgisi yok galiba. Arabanın göstergesinde yazmıyor mu lan saat? Dur bakayım. Yok. Burada bir yerde yok. F on üç. Ya oğlum. Sakin olun chatte. Boşa gerilmeye gerek yok. A T M'de yazmıyor mu oğlum saat? Abla ben çalışacaktım ama. İş için gelmiştim. Bu restoranda da kimse çalışmıyor herhalde. Tabaklar bomboş. Abi dur. Dur saati soracağım. Dur ezecek lan şerefsize bak. Üstüme üstüme sürüyor. Allah Allah. Bir telefon gibi bir şey yapsarmış keşke.
İş yerini falan F... Yok, F'de hiçbir şey olmuyor. F on dört yazmış, Allah kahretmesin. Aşağı gitmiş on dört. Ben diyorum F ile açılmıyor. Bizim araba havada duruyor. Nasıl? Ha, durmuyormuş lan galiba. Oğlum. Saat kaç? Bakayım dur, güneşten anlarız. Şu an saat on falan bak, ben size söyleyeyim. Ne oluyor lan? Arabanın içine girdim yanlışlıkla. Beni çıkarın. Çıkmak istiyorum. Heh.
Welcome.
Abla ben iş için gelmiştim ya. Ay yemek yiyeceğim galiba. Pardon, tabağı kırdım abla. <laughs> Ufak bir yanlışlık oldu. M'den de gözükmüyor. Neyse ben bu oyuna sonra bakacağım. Bir kaydedeyim. Bu oyunu ben biraz yayın harici bir gezeyim bakayım. Sonra gösteririm devamını. <clears throat> Çok kapsamlı bir şey yapmışlar ama keşke saat ekleselermiş. İş yapamadık.